Merhaba arkadaşlar, Dizi Mozi kanalına hoş geldiniz. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Bu videomuzda Uyanış Büyük Selçuklu oyuncularının şaşırtan gerçek hallerini sizler için derledik. Bir hatamız olduysa şimdiden özür dileriz. İyi seyirler. Mehmet Özgür. Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu Mehmet Özgür, otuz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yılında Antalya Korkuteli'nde dünyaya gelmiştir. iki bin dört yılında Tarçın Konuştu adlı televizyon dizisinde oynayarak ilk kez kamera karşısına geçti. iki bin yedi yılında Sözün Bittiği Yer adlı ilk sinema filminde başrol oynadı. Mehmet Özgür, iki bin on üç yılında Tepenin Ardı filmiyle kırk beşinci S İ A Türk Sinema Ödülleri kapsamında en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü almıştır. Hanım Köylü, Filinta, Çalı Kuşu, Muhteşem Yüzyıl, Suskunlar, Kollama gibi birçok projede rol alan Mehmet Özgür, T R T bir ekranlarında yayınlanan Vuslat dizisinde Salih Baba karakterine hayat vermiştir. Sevda Erginci, üç Ekim bin dokuz yüz doksan üçte İstanbul'da dünyaya geldi. beş yaşında itibaren oyunculuk ile ilgilenen Erginci'nin tiyatro ile ilk buluşması Semaver Kumpanya'da Çocuk Tiyatrosu'nda, Paki ve Sevgi Çiçekleri oyunu ile oldu. iki bin on iki yılında, Koyu Kırmızı adlı dizide Özgü Namal ve Ozan Güven ile birlikte başrolde oynayarak Ayşe karakterini canlandırdı. Yine iki bin on ikide, Veda adlı dizide Lamia karakterini canlandırdı. iki bin on üç ila iki bin on dört yılları arasında yönetmenliğini Murat Saraçoğlu'nun yaptığı, Karagül dizisinde Ayşe karakterini canlandırdı. Türkan Şoray'ın yaptığı, Uzaklarda Arama filminde başrolü paylaşmaktadır. Ekin Koç, Antalya'da dünyaya gelmiştir. Lise eğitiminin ardından İstanbul Bilgi Üniversitesi İşletme Bölümünde eğitimine devam etti. otuz beş buçuk Sanat Akademisi'nde oyuncu Vahide Perçin'den oyunculuk eğitimi aldı. Oyuncu olarak ilk kez iki bin on üçte Sana Bir Sır Vereceğim isimli dizide yer aldı. Lakin dizi düşük reytingler yüzünden yayından kaldırıldı. iki bin on dört yılında Seyfi karakterini canlandırdığı Benim Adım Gültepe isimli dizi de fazla uzun sürmedi. iki bin on beşte başrolünü Neslihan Atagül ile paylaştığı Senden Bana Kalan filminde oynadı. Kasım iki bin on beşte Star T V'de yayımlanmaya başlayan Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisinde Birinci. Ahmet karakterini canlandırmaktadır. Daha birçok film ve dizide yer alan oyuncumuz oldukça seyirci tarafından sevilmiştir. Gürkan Uygun. Lise yıllarında tiyatro ile tanışan Gürkan Uygun Dormen Tiyatrosu'nda eğitim aldı. Tatlı Kaçıklar, Böyle Mi Olacaktı, yedi Numara, Deli Yürek, Şapkadan Babam Çıktı adlı dizilerde rol alan oyuncunun en iyi tanındığı karakter ise Kurtlar Vadisi dizisindeki Memati'dir. Daha sonra Bizans Oyunları sinema filmi, Kaçak dizisi ve birçok dizi ve filmde yer almaya devam etti ama herkesin gönlünde Memati olarak kaldı. Leyla Lidya, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz Berlin doğumlu Türk model ve oyuncu Leyla Lidya Tuğutlu ilkokula Türkiye'de başladıktan sonra konservatuar eğitimine yarı zamanlı olarak devam etti. Müzik ve keman eğitimi aldığı dönemde bir model ajansında çalışmaya başlayan Leyla Lidya Tuğutlu konservatuarı bırakarak mankenlik yapmaya başladı. iki bin beşte Best Model of Turkey yarışmasında Best Promising seçilerek iki bin altıda Çin'de yapılan Miss Tourism Queen International'da, Princess ödülüne layık görülen Leyla Lidya Tuğutlu Miss Turkey iki bin sekiz güzellik yarışmasında birinci oldu. S S, Kirli Beyaz, Karadayı dizilerinde yer alan güzel oyuncu sinema sektöründe de seyircinin karşısına çıkmıştır. Günce ve onun ardından Engin Günaydın ile başrollerini paylaştığı İçimdeki Ses filminde rol almıştır.
Hatice Şendil.
iki Ağustos bin dokuz yüz seksen üçte İstanbul'da doğdu. Antalya'da büyüdü, iki kız kardeşi vardır. iki bin bir yılında Miss Turkey yarışmasına katıldı ve üçüncü oldu. Ardından katıldığı Avrupa Güzellik Yarışması, Miss Europe adlı yarışmada ise dördüncü oldu. iki bin sekiz yılında, Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde Ebru Alemdar rolünü oynadı. iki bin on yılında ise Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşler isimli romanından esinlenerek yazılan sevilen dizi, Karadağlar, da Erdal Özyağcılar, İbrahim Çelikkol ile birlikte oynadı.
Bu dizide, Gülhayat karakterini canlandırdı ve bu rolle iyice tanınmış oldu. Güzel oyuncu iki bin on iki yılında yönetmenliğini Aydın Bulut'un yaptığı, Dila Hanım adlı dizide başrolde oynadı. iki bin on dört yılında ise başrolünü oynadığı Kaderimin Yazıldığı Gün adlı dizide Özcan Deniz ile birlikte rol aldı. iki bin on beşte yönetmenliğini Şenol Sönmez'in üstlendiği film Hayat Öpücüğü'nde Ali Sunal ile birlikte başrolde yer aldı. Şendil, yirmi dokuz Ekim iki bin on dört tarihinde oyuncu ve yapımcı Burak Sağyaşar ile nişanlandı. yirmi dokuz Mayıs iki bin on beş tarihinde ise evlendi. Buğra Gülsoy, yirmi iki Şubat bin dokuz yüz seksen ikide Ankara'da dünyaya geldi. Kıbrıs Film Derneği'nin kurucularından biri ve Uluslararası Kıbrıs Kısa Film Festivali'nin proje tasarımcısı ve direktörüdür. Derviş Zaim'in Gölgeler ve Suretler isimli filmde Ahmet karakterini, Kanal D'de yayınlanan Fatmagül'ün Suçu Ne dizisinde ise Vural karakterini canlandırdı. Bu dizi ile ünlü olan başarılı aktör sonra ise Kuzey Güney isimli dizide Kıvanç Tatlıtuğ ile başrolleri paylaştı. Oyuncu Burcu Kara ile iki bin on bir yazında evlendi. Fakat çift, iki bin on ikide boşandı. iki bin on beşte Aşk Yeniden adlı dizide Özge Özpirinçci ile başrolde yer aldı. iki bin on altıda ise Gupse Özay ve Eda Ece ile birlikte komedi filmi Görümce'de rol aldı. Ve daha birçok film ve dizide yer aldı. Başarılarının devamını dileriz. Leyla Feray, sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'da doğmuştur. Koç Üniversitesi'nde medya ve görsel sanatlar okuyan Feray, Paşa Gönlüm ve Ben Onu Çok Sevdim dizileri ile adını duyurmuştur. Oyunculuk üzerine eğitimler alan Leyla Feray, Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisinde Ayşe Sultan karakterini canlandırmıştır. Genç oyuncu ayrıca başrollerinde Burak Özçivit ve Murat Boz'un yer aldığı, Kardeşim Benim iki filminde Lelya karakterini canlandırdı.
Nik Zelilaj, beş Mart bin dokuz yüz seksen üç yılında Arnavutluk'ta doğdu. Tiran Güzel Sanatlar Fakültesi'nde eğitim gören Nik Zelilaj, bu süreçte çeşitli tiyatro oyunlarında rol aldı. iki bin on yapımı The Albanian filmindeki performansı ile birçok ödül kazanan Nik Zelilaj, Her Sevda Bir Veda, Seven Lucky Gods, Nefes Nefese, Arnavut, Kayıp Şehir, Direniş Karatay gibi birçok dizi ve filmde rol aldı.
Üç Yol.